Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Eylül ayı yorumlarımla sizlerleyim. Sizlere Fethiye Dedehan Otel'den sesleniyorum. Eylül ayı transitlerine baktığımız zaman 4 Eylül 2023 gününden itibaren Jüpiter'in Boğa burcunda retro hareketine başladığını görüyoruz. Biliyorsunuz Jüpiter 16 Mayıs'tan beri Boğa burcunda bir yıllık transitine başlamıştı. İleri hareketteydi. Şimdi yine Boğa burcunda retro harekette seyrine devam edecek. Bu ne demek? Bu her şeyden önce tüm burçlar için haz, lüks ve konfor arayışında artış demek, beslenme ile ilgili çok yemek yeme gibi problemler demek ve finansal konularda çeşitli riskler demek. Öncelikle hepsinden önce bu konularda gereken tedbirlerimizi alalım. İleride hayal kırıklıkları yaşamamak adına şimdiden yapabileceğimiz her şeyi yapalım diyorum. Jüpiter Retrosu sizin 9. evinizde olacak. 9. ev uzun yolculuklar, seyahatler, yeni kültürler keşfi gibi çok güzel konuları içeriyor aslında. Uzun zamandır düşündüğünüz seyahatleri gerçekleştirebilir, yeni kültürler tanıyabilir, çeşitli eğitim planları yapabilirsiniz. Bunun için çok da iyi bir dönem. Ay ortasına geldiğimiz zaman 15 Eylül tarihinde Başak Burcu'nun 21 derecesinde, yani sizin burcunuzda kuvvetli bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay her zaman yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar demek. Ancak yine burcunuzda <laughs> devam eden bir Merkür Retromuz var. Onun durağan dönemine denk geldiği için 20 Eylül sonrasına önemli kararlarınızı bırakmanızı öneriyorum. Başak Burcu sizin birinci eviniz. Tarzınızda, imajınızda değişiklikler yapabilir, yepyeni kararlar alabilirsiniz. Ancak az önce söylediğim gibi bunun için 20 Eylül sonrasını beklemeniz çok daha olumlu olacaktır. 29 Eylül 2023 tarihine geldiğimizde Koç burcunun 6 derecesinde kuvvetli bir dolunay meydana gelecek. Koç burcu sizin 8. evinizi yönetiyor. Bankalar, finans kurumları, vergiler, borçlar, eşinizin finansal durumu gibi göstergeleri ifade ediyor. Bu konuda çeşitli dönüşümler yaşayabilirsiniz. Yepyeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Sıkıntılı bir süreçteyseniz küllerinizden yeniden doğacağınız bir süreç olabilir. Hepinize mutlu bir Eylül ayı diliyorum sevgilerimle.